Hocam son dönemlerde bu soğuk algınlığı herhalde, boğaz ağrısı, burun akıntısı, yüksek ateş falan var. Çok rahatsız hocam.
Kaç gündür şikayetli? Balgamınız ne renk? Sarı, yeşil renkli mi ya da beyaz renkli mi?
Sarı. Sarı renkli hocam.
Peki ishal, bulantı, kusma gibi şikayetiniz var mı? B vitamini ve diğer vitaminlerin alerjen etkisi yüksek. Ben kendim hastalarıma tedavimde böyle bir yöntem uygulamıyorum. Özellikle kişilerin bu serumu temin edip hastane acilleri dışında yaptırmasını kesinlikle önermiyorum. Bu ilaca karşı bir alerji geliştiğinde, özellikle anafilaksik şok dediğimiz tablo oluştuğunda hemen müdahale edilmediğinde ölümle sonuçlanabilecek bir tablo ki bu vitamin takviyelerinin de hastalık oluştuktan sonra değil de hastalık oluşmadan önce alınması ve bağışıklığın güçlendirilmesi hastalıktan korunmada çok daha etkili. Kuzey Yarımküre'deki tüm ülkelerde olduğu gibi ülkemizde de Ekim ayı ile birlikte grip vakalarında bir artış bekliyoruz. Hastalığın doğal seyri sürecinde sonbahar ve kış aylarında hastalıkta mevsim normallerinde bir artış bekleniyor. Bu hastalıktan korunmak için yapabileceğimiz en önemli şey tabii ki kişisel hijyenimiz. Covid ile birlikte özellikle daha çok önemini fark ettiğimiz el yıkama, kalabalık ortamlarda özellikle hasta bireylerin yanında maske kullanılması, hasta kişilerden uzak durulması, kalabalık ortamlarda mümkün olduğunca uzun vakit geçirilmemesi, dengeli ve yeterli beslenme, özellikle C vitamininden zengin turunçgillerin, yeşil yapraklı sebzelerin tüketilmesi, probiyotikler olarak değerlendirdiğimiz özellikle ev yapımı yoğurt ve kefir tüketimi, soğan sarımsak tüketimi ve yeterli protein alımı ve özellikle iyi bir bağışıklık sistemi için yeterli bir uyku hastalığın önlenmesinde basit gibi görünen ama oldukça önemli önlemlerdir. Yine ayrıca hastalığın oldukça etkili, hastalığı önlemekten ziyade hastaneye yatışı ve ölüm oranlarını azaltan bir aşısı mevcut. Bu aşı da belirli endikasyonlarda belirli gruplara Sağlık Bakanlığı tarafından ücretsiz olarak sunulmakta. Kişiler sezon açıldıktan sonra e-nabız sistemlerini kontrol ettiklerinde aşılarının kendilerine tanımlı olduğunu görebilirler. Aile hekimliklerine ya da enfeksiyon hastalıkları polikliniğine başvurarak aşının reçete edilmesini sağlayabilirler. Hastalıktan korunmada en önemli yöntemlerden biri de aşı. A diyelim.
Aa.